Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için 10. sınıflar felsefe 1. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. Karma bir sınav hazırladım arkadaşlar sizlere. Klasik, doğru yanlış ve testten oluşan 16 soruluk güzel bir sınav çoğu yerde karşınıza çıkacak ve videomuzu sonuna kadar dinlemeniz halinde 100 almamanız için hiçbir nedeni yok. Hemen başlayalım. Klasik sorularda, klasik soruların cevapları uzun olduğu için önceden hazırladım arkadaşlar. Felsefe eğitiminin önemsenmediği toplumlarda meydana gelebilecek toplumsal problemleri, felsefenin toplumsal işlevleri açısından ele alarak, örneklendirerek açıklayınız demişiz. Bakalım nasıl açıklayacağız? Kısaca değindim. Siz tabii ki bunu daha da renklendirebilirsiniz. Farklı örnekler verebilirsiniz. Bir toplumda felsefenin gereksizliği dillendiriliyor ise orada çok büyük sorunların ortaya çıkacağı muhakkaktır. Çünkü felsefeye değer verilen toplumların bireyleri mutlu, sorgulayan, değil mi? Şüpheci olan, dogmatik bilgilerden arınmış, yani verileni olduğu gibi kabul etmeyen, önce eleştiri süzgecinden, şüphe süzgecinden geçiren bireyler vardır. Bilinçli, daha kaliteli yaşam sürdüren bireylerdir. Dolayısıyla felsefe eğitiminin önemsenmediği toplumlarda neler olabileceğini tahmin etmek zor olmayacaktır. Ne olacaktır? Bu yukarıda saydıklarımızın hiçbiri olmayacaktır, değil mi? Felsefenin önemsenmediği, felsefenin gereksiz görüldüğü, benim ne işime yarayacak ki dendiği yerde ne bilim gelişir, ne insan sevgisi, ne demokrasi, hiçbir şey gelişmeyecektir arkadaşlar. Dolayısıyla gelişmiş toplumların kölesi olmaktan ileri gidemeyecektir. Devam edelim. O halde değinelim neler olabileceğine. Evet, değinelim bakalım arkadaşlar. Neler olabileceğini şöyle kısaca gözden geçirelim. Felsefesiz toplumlar karmaşa, sevgisizlik, insani değerlerden uzak, insan hakları ihlallerinin olduğu, bilimsel geri kalmışlık, medeni geri kalmışlık, sanatsal yoksulluk ile sarmalanmış toplumlardır. Evet, yani mutsuz ve bilinçsiz insanlar yığınından ibaret olan toplumlardır. Farkındalıklar hiç olmayan bu toplumlar, gelişmiş toplumların sömürgesi olmaktan ileri gidemeyecekleri gibi yönetim biçimleri de otoriter dikta rejimlerinden öteye gidemeyecektir. Örneğin arkadaşlar bir Mısır örneğini verebiliriz, değil mi? Bir Fas örneğini verebiliriz. Bir Tunus örneğini verebiliriz. Kuveyt örneğini verebiliriz, değil mi? Bunlar hep nedir? Felsefeye önem vermeyen, düşünceye sorgulamayı reddeden ve teknolojileri gelişmeyen, her alanda geri kalmış ve diğer Gelişmiş ülkelerin sömürgesi ve emir eri konumundaki olan ülkelerdir. Evet, felsefesiz toplumlar işte köle toplumlardır arkadaşlar. Geçelim ikinci soruya. Felsefenin İonya'da yani Antik Yunan'da ortaya çıkışının nedenlerinden 4 tanesini yazın demişiz. Ama ben size burada 6 tane yazdım. Bakalım nelermiş bunlar. Artı ürün ile insanların temel ihtiyaçlarının karşılayabilecek refah düzeylerinin yüksek olması ve buna bağlı olarak felsefe yapmaya boş zamanlarının olması. Yani ne demek artı ürün? İhtiyaçlarından fazla yiyecekleri ya da maddi gelirleri olan insanlar yapabilecek bir iş bulamadıkları için toplanıp sohbet eder, felsefe sohbetleri eder, herhangi bir konu üzerinden tartışırlar. İşte bu tartışmalar sonucunda Antik Yunan'da ne olmuştur arkadaşlar? Felsefenin doğuşuna zemin hazırlamıştır. 2. Özgür düşünce ortamının olması. Evet, Antik Yunan biliyorsunuz demokrasinin beşiği, demokrasinin çıkıp yayıldığı bir medeniyettir. Hiç kimsenin dil, din veya ırkından dolayı yargılanmadan her türlü fikrin özgürce tartışılıyor olabilmesi Antik Yunan'ın önemli bir özelliğidir. 3. Ege bölgesinin M.Ö. 600'lü yıllarda dünyanın ticaret merkezi olması, Ege kıyılarındaki her koyun zengin birer liman kenti halinde olması, buralarda değil mi? Bütün medeniyetler alışverişlerini yapmak, ticaret yapmak için buraya gelip kendi kültürlerini Ege bölgesindeki bu Antik Yunan İonya'ya bırakır, İonya'daki medeniyetleri de alıp kendi ülkelerine götürüyorlar. 4. Ticaret yollarıyla kültürel alışveriş. Dolayısıyla bilgi alışverişinin yoğun olması. 5. İlk demokratik yönetimlerin bu bölgede başlaması ve yayılması. 6. Mitlerin artık ihtiyaçları karşılamaması ve yeni arayışlara girilmesi. Evet, insanların din ihtiyaçlarının da doğmuş olmasıdır. Geçelim doğru yanlış sorularımıza artı arkadaşlar. Videoyu durdurup lütfen bunları not edin. Çünkü bu sorular kesinlikle karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Hemen doğru yanlış sorularımıza başlayalım. Felsefe birikimli yani yığılarak ilerler. Felsefe ilerler miydi arkadaşlar? İlerleyen yoksa bilimler miydi? Felsefe sadece yığılır, birikir. Ama ilerleme olmaz. Yani buna ne diyeceğiz? Yanlış. Prens adlı eseri ile modern siyaset felsefesinin önemli ismi René Descartes'tir. Descartes mıydı Prens adlı eser arkadaşlar? Yoksa Machiavelli'nin miydi? Elbette ki Machiavelli'dir. Yani yanlış. Öne sürülen görüşe dayanarak oluşturulmaya, dayanak oluşturmaya temellendirme denir. Her bir fikir öne sürdüğümüzde, o fikri kanıtlamaya çalıştığımızda, örneklendirdiğimizde biz buna ne diyoruz? Dayanak. İşte biz buna temellendirme diyoruz yani doğru arkadaşlar. Felsefede cevaplar değil, sorular önemli yer teşkil eder. Bu doğru bir bilgi mi? Evet arkadaşlar.
Bir sonraki felsefenin işlevlerinden biri de dogmatik düşüncelerden kurtarıp bilimsel düşüncenin yolunu açmaktır. Felsefenin önemi işte tam burada ortaya çıkıyor değil mi arkadaşlar? Doğru. Felsefe kavramını ilk kez kullanan Thales'tir. Acaba doğru mu arkadaşlar, yoksa ilk kez kullanan Pisagor muydu? İlk kez kullanan Thales değil, Pisagor. Thales felsefenin başlangıç filozofu olarak kabul edilen düşünürdür arkadaşlar. Doğru yanlış sorularımızı da bitirdik. Geçelim test soruları. Bakalım. Aşağıdaki test sorularını forma cevaplayın, işaretleyin demişiz. Elbette ki siz dinleyeceksiniz, forma işaretlemeyeceksiniz, onu yazılıda yapacaksınız. Ne diyor bakalım? Yukarıdaki açıklamada felsefi düşüncenin hangi özelliği açıklanmış olabilir? Hemen bakalım arkadaşlar. İnsanın düşünmeye başlamadan günümüze gelene kadar sorulan sorular benzerdir. Soranlar farklıdır. Cevaplar hala yoktur. Aynı alanda herhangi bir çözüm bulunamamasına rağmen düşünürler, yer kabuğu, bakın düşünürler, yer kabuğu katmanları gibi sorularını üst üste koymaya devam etmektedirler. Ne diyor? Düşünürler diyor, çözüm olmamasına rağmen bu sorunları üst üste koyup günümüze kadar gelmiştir. Yukarıdaki açıklamalarda acaba felsefenin hangi özelliği dile getirilmiş olabilir? Rasyonel, eleştirel, kümülatif, evrensel, tutarlı. Arkadaşlar burada üst üste koymak nedir? Yığılma, yığma demektir. Yani kümülatif olması demektir. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Ahlak konusunda geliştirdiği teoriler ile kendisinden sonraki birçok düşünürü etkileyen ve Ebedi Barış Üzerine Bir Deneme adlı eseri ile doğayı dünya barışına öncülük etmiş olan eseri ile dolayı dünya barışına yanlış yazılmış, öncülük etmiş olan kimdir? Filozof ya da düşünür kimdir arkadaşlar? John Locke, Immanuel Kant, Machiavelli, Yunus Emre, Aldous Huxley. Evet arkadaşlar, burada ebedi barış üzerine bir deneme diyor. Kimin eseridir? Immanuel Kant'a ait bir eserdir arkadaşlar. Geçiyoruz üçüncü sorumuza. Aşağıda verilenlerden hangisi felsefi düşüncenin özelliği değildir? Hangisi bakalım değildir arkadaşlar? Sistemli olmak, evet doğru. Hayret etmek, doğru. Şüphe etmek, evet. Sorgulayıcı olma, evet. Nesnel olma, hayır. Felsefe öznel bir zihinsel etkinliktir. Nesnellik bilime ait bir özelliktir. Yukarıdaki parçada felsefe ile ilgili hangi soruya cevap aranmıştır diyor. Acaba hangi soruya cevap aramış olabiliriz? Hemen bakalım arkadaşlar.
İlk karşılaştığımızda felsefe farklı gelir. Çoğu zaman şu soruyu duyarız. Felsefe ne işimize yarar? Yarayacak ki? Nerede kullanacağız? Bu soru bile felsefi düşüncenin bir ürünüdür. Bireye farklı bakış açılarını öğretir. Karşı çıkışı öğretir. Ayrıca işimize yaramadığını düşündüğümüz felsefe, başka görüş ve düşüncelerin değerli olduğunu içselleştirmemizi sağlar. Evet, şimdi ben soruyorum. Felsefe ne işinize yarar? Şurada yanlış yazmışım. Hemen düzeltelim. Felsefe ne işinize yarar? Yukarıdaki parçada felsefe ile ilgili hangi soruya cevap aranmıştır? Bakalım. Toplumsal faydası, evrensel olması, bireysel faydaları, düşünsel faydaları, bilimsel faydaları. Bakın şurada ne diyor? Bireye farklı bakış açısını öğretir. Bireye karşı çıkışı öğretir. Değil mi? Bu nedir? Felsefenin bireysel faydalarıdır arkadaşlar. Paragrafı dikkatli okuduğumuz zaman bireye hitap ettiğini göreceksiniz. 5. Beşinci sorumuzun şıkları yukarıya gitmiş. O halde sorumuzu da götürelim. Aşağıdakilerden hangisi felsefenin bireysel ve toplumsal faydaları arasında yer almaz? Evreni açıklama, ön yargılardan kurtulma, farklı görüşlere saygı olma, çok yönlü bakabilme, problemlere akılcı çözüm üretme. Evet arkadaşlar, bireysel ve toplumsal faydaları arasında hangisi yoktur? B, C, D ve E var. Ancak hangisi yok? Evreni açıklamak ne bireysel ne toplumsal bir özelliktir arkadaşlar. Evet, felsefenin özelliğidir ama bireysel ve toplumsal özellik değildir. Doğru ya da yanlış yargı bildiren cümlelere ne denir? Bunu matematikte de aslında gördünüz arkadaşlar. Biz bu cümlelere ne diyoruz? Önerme diyoruz. Yargı bildiren her cümle bir önermedir. Doğru ya da yanlış fark etmiyor. 7. Aşağıda verilenlerden hangisi bir felsefe sorusu olamaz? Bakalım. Hangisi felsefe sorusu değil? Dünyada yaşam son bulduktan sonra nerede yaşam başlayacaktır? Güzel bir soru. İnsanın zihni sınırsız bilebilir mi? Evet. Evren nasıl meydana gelmiştir? Felsefidir. Bireylerin davranışlarının altındaki nedenler nelerdir? Bak, kalsın bir kenara bakalım. Hiç kimsenin fark edemediği hatalı davranışları yapar mısınız? Evet, felsefi. Ama D şıkkı bireyin davranışlarının altındaki nedenler psikoloji biliminin görevidir, değil mi? Psikoloji bir davranışın neden meydana geldiğini araştıran bir bilimdir. Dolayısıyla psikolojinin bir sorusudur.
Yukarıdaki parçada felsefi düşüncenin hangi özelliğini yansıtılmıştır diyor. Bakalım, filozof sorusunu sorduktan sonra artık onun değildir o. Çünkü herkes o soruyu alır, çeşitli açılardan yaklaşıp cevaplamaya çalışır. O soruda yeni sorular türetir. Soru artık zamanı aşmış, sınırları geçmiştir. Bu da felsefenin evrensellik özelliğini dile getiren bir paragraftır. Nerede arkadaşlar? C seçeneği. Evet arkadaşlar, bu soruları sizler için bizzat hazırladım, cevaplandırdım. Web siteme de koyacağım arkadaşlar. Hangi sitede bu soruları indirebilirsiniz? Hemen onu da yazmalıyım. Felsefeakademisi.com adlı web sitesine girdiğiniz zaman bu soruları orada göreceksiniz. Bilgisayarınıza indirip çözebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyoruz. Başarıyla kalın, bizimle kalın.